Koronadan sonra ilk park, değil mi? İlk parka geldiğimiz an. Evet.
Yeter. Aa, bak.
2, 3, 4, evet.
Kedi.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Çok büyük.
Bir de kaydıraktan kay, koş. Kaydıraktan da kay. Koş bakalım. Gel buradan geç. Buradan. Gel buradan geç. Koş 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 koş. Aferin. Koş kızım koş. Koş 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 koş.
Çiçekler sağlam.
Koş. Koş koş koş. Bin. Gel buradan buradan. Gel kızım buradan. Hadi bak abiyle beraber.
Kerem dur.
Ya, hay, tamam abi de gel.
Ben.
Gel abisi gel. Gel yavrum gel.
Abi gel.
Gel.
Abi.
Hadi kay.
Gel yakışıklı gel. Adın ne? Adı ne?
Kerem.
Kerem.
Kerem gel yavrum. O küçük daha Kerem.
5 yaşında.
Sen ona gösterirsin.
5 yaşındayım.
Evet.
O da bilmez, o da çok kaymadığı için o da.
Kaç yaşında?
5 yaşında da bayağıdır kaymadığı için.
Ha bizimki 4'e girecek, daha girmedi. Sağ ol.
Bayağı da 4 yaşındayım.
Allah bağışlasın.
Hadi kay. Abi cümlemizi abi. Kay. Yavaş.
Yavaş Arya. Aferin. Koş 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 Kerem abiyle koş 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 koş. Ay hangisi önce çıkacak bakalım. Kerem abi çok hızlı be. Ay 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 ay. Kerem abi çok hızlı. Bak bak Arya bak Kerem abiye bak nasıl kayıyor.
Benim de.
Koş koş Arya koş. Oy oy oy. <laughs> Arya yakala Kerem abi yakala. Geldim Kerem abi geldim. Oo Kerem abi baksana. Bak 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 yakaladı seni yakaladı. Arya çabuk çabuk Arya çabuk. Ay.
Ben de gidiyorum.
Ay Arya bak bak Kerem abiye bak. Komando komando. Aferin benim kızıma. Koş.
Aa bak ne?
Gel Kerem biraz da buna bin.
Evet karınca karınca. Karınca. Koş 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 koş.
Gel hadi.
Hadi ondan sonra gidiyoruz, anne arıyor.
Hayır. Hakan.
Gel.
Koş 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 Arya koş.
Abi.
Abi gitti.
Ben de.
Gel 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 çabuk gel gel gel. Hoppacık. Aferin.
Ben de.
Gel.
Orada olur mu? Olur hadi bin bakalım. Ay. <laughs> İyi tut Arya. Arya iyi tut. Kerem abisi biraz yavaş yap. İyi tut kızım, yana doğru düşme.
Anlamaz yavaştan sen.
Evet. Evet.
Yapma.
Hadi. Hop.
Hop.
Ayaklarını...
Hop.
Hayır ben.
Ben bırakayım ama sen yapabilecek misin? Bak.
Ne oldu? Oğlum niye öyle kalkmayacaksın? Kalkarsan düşer, karşındaki düşer.
Çekil buradan.
Neden? İyi hadi al hadi.
Çekil.
Hadi tamam, yeter artık kızım. Hadi gel.
Hayır.
Hadi bak Kerem abi ona biniyor. Ne güzel biniyor bak.
Ben de.
Sen de koş.
O yapma oğlum öyle.
Hadi Kerem abi binsin, sen Kerem abiden sonra. Önce Kerem abi binsin.
Hadi gel gidelim, biraz ellerimizi yıkayalım. Kerem. Hadi kolay gelsin size.
Sağ olun, görüşmek üzere. Hadi 30 tane yapalım.
O benim.
Salla, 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 salla.
Ne?
Bir şey değil, bir şey değil, ekmek. Bir şey değil, gel, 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 salla sen. Salla, 1, 2, 3 diye yap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Arya, şimdi gidiyoruz, tamam mı?